Yaklaşık bir yıldır Seda Sayan'ın Sinan Engin ile evliliğinden dünyaya gelen Oğulcan Engin ile aşk yaşayan Miray Daner, ilişkisiyle magazin gündeminden düşmüyor. Aşklarını gözlerden uzak yamayı tercih etseler de zaman zaman mutluluk pozlarını paylaşan ünlü çift, geçtiğimiz haftalarda Arnavutköy'de objektiflere yansımıştı. Düzgün bir fotoğraf olur değil mi? Motosiklete binerken görüntülenen ikiliden Engin, basın mensuplarına, düzgün bir fotoğraf olur değil mi, diyerek, sevgilisinin giydiği mini eteğine önlem almak istemişti. Aşkları dolu dizgin devam eden Daner ile Engin, son olarak Kurban Bayramı'nda bir araya gelmişti. Birlikte poz veren Daner ile Engin'den 31 yaşındaki ünlü işletmeci sevgilisine, "Bayram şekeri," diye seslenmişti. Dünyanın her yerinden mesajlar alıyorum. Miray Daner, geçtiğimiz aylarda da Etiler'de görüntülenmişti. Dijital platformda yayınlanan başrolünü Birce Akalay'la paylaştığı Kuş Uçuşu'nun tüm dünyada çok beğenildiği hatırlatılınca, çok mutluyum tabii ki, bu kadar ilgi göreceğini beklemiyordum. İşimize çok güvenip seviyorduk ama tüm dünya tarafından ilgi görmesi çok mutlu etti. Dünyanın her yerinden mesajlar alıyorum. Tabii ki inandığınız bir işin bu kadar başarılı olması çok mutlu ediyor, demişti. Oğulcan Engin'den Miray Daner paylaşımı, KARAVANDA poz verdi. Oyunculuğa henüz 7 yaşında başlayan Miray Daner, rol aldığı Medcezir, Vatanım Sensin ve Saygı dizilerinde adından söz ettirmeyi başardı. Şimdilerde TRT1'de ekranlara gelen Kara Tahta dizisinde başrol oynayan ünlü isim, sosyal medya paylaşımlarıyla da adından söz ettiriyor. Daner son olarak setteki karavanında verdiği pozları takipçileriyle paylaştı. Güzel oyuncunun, "Ben yine bıraktığınız yerdeyim," notuyla yaptığı paylaşım büyük ilgi gördü. Hayranları Miray Daner'e, "Yine bebek gibisin" ve "Maşallah sana" gibi yorumlar yaptılar.